Bugün cuma. Şimdi cuma namazına gidiyoruz. Görevimizi yerine getireceğiz. Oradan Göktuğ gelecek. Göktuğ'yla da bir spor yapacağız. Bugün de Göktuğ'yla tanışın. Neyse hadi şimdi cumaya gidelim. Namaz kılarken çekecektim de şimdi ayıp olmasın.
Yok yok.
Şimdi cumadan çıktım. Adam geldi beni almaya.
Kafaları kırık arabana benim gaza bas.
Sağlam bir idman günü.
Şunu da söyleyeyim. Gençler siz emniyet kemerinizi takın. Biz sevmeyiz öyle şeyler, anladın mı?
Dur oğlum dur, emniyet atıyor ya.
Alo ne var ne? Aldım, küfür etme artık.
17 dakika içinde bulvardayız.
Birader sen niye bu kadar küfür ediyorsun?
Komple sileceğim, bu sahneler yok. Sen çıktın mı evden cücüğüm?
Küfür etme lan.
Kanka şimdi üstümü hazırlayıp çıkıyorum.
Tamam, bulvarda görüşürüz.
Gökalp Gülsün'le mazimiz 2015.
Çok uzun süreler Discord'da kardeşimle vakit geçirmiştik.
Aynen aynen.
Çok uzun süreler yani gerçekten.
<laughs> Ben Discord'cuyum. <laughs>
<laughs>
Estetik surgery yaptım abi. Erkekler.
Gidiyoruz bulvara basmaya. Gerek yok ortamda kasmaya.
Yeah.
Lan gir artık bir yerden amına.
Ben ve Göko diyoruz. 500 miligram kafein kanımda. <laughs> Ya giremiyorum. Video çok heyecanlandırdı ya. Dur. Yine ben ve Göko gidiyoruz idmana. <laughs> Hit yapınca benim pre. Başlar eller titremeye. Aha. Aynen.
Nasıl?
İyi.
Eyvallah. Bunda form check yapıyorsun kanka.
Oo çok iyi. Şimdi Cüneyt denen onu bekliyoruz. Bugün ona bir kışkırtma çekeceğim. Atakan.
Oyna sana. Bunu giymeye utanmıyor musun kardeşim?
Patlak Air Force giymek sanatsa ben bir sanatçıyım. Geliyor.
Geldi ya adam geldi.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. İyi kardeş.
Çocuk.
Ben miyim lan çocuk? Bu adamı yakında öldüreceğim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Spor salonunda kulaklık takıp köşede sessiz sessiz idmanını yapan kardeşlere selam olsun.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Basıyorsun.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Manyaksın ya.
Ben sanatçıyım bro, manyak değilim.
Şimdi çıktık spordan. Nasıldı idman?
Çok sağlam. Hayatımda yaşadığım en sağlam itiş idmanlarından biriydi.
İyi bir idmandı ya valla. Şimdi gidip bir siesta yapayım, uyuyayım, kendime geleyim.
I've been betrayed before. I done been played before.
Pardon, görüşürüz.
Çok iyi. Buradan izleyen herkese selam gönderiyorum.
Siyah.
Siyah. Okay.
Selamünaleyküm. Abi ne haber? YouTube kanalıma selam söylemek ister misin abi?
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ve aleyna aleyküm selam kardeşim.
YouTube kanalım var. Evet. Gökalp G. Gökalp G, aynen öyle. <laughs> Selam söyle insanlara buradan.
Merhabalar.
<laughs>
2000 years later.
Merhabalar efendim, merhabalar. Sizleri birisiyle tanıştırmak istiyorum. Böyle göstereyim. Kendisinin ismi Mahmut. Daha bugün tanıştık biz de kendisiyle. Kendisi beni çok sevdiğini, hayatıma dahil olmak istediğini söyledi. Ben o kadar sıcak bakmıyorum açıkçası. Yani bu ilişki bu kadar uzamasın.
Kolan bitince ayrılacağız.
Bugün tamponu taktırıyoruz. Şu an arabada tampon yok, tamponsuz geziyorum. Biraz ani bir geçiş oldu, farkındayım. Bambaşka bir güne uyandık. Bir hafta falan oldu herhalde. Bir önceki kesitten bu yana. Sebebi şu, Kaan, yani kameranın sahibi olan arkadaşım Muğla'ya gitti dalmaya. Birkaç video çekecekti o da. O aldı kamerayı. Şimdi bir hafta sonra ben geri aldım. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün de zaten sizle Kaan tanıştıracağım. Bugün onunla biraz işimiz var. Yani onu da görmüş olacaksınız. Şimdi hazır tampon çıkmışken o tamponun altındaki bir tarafı temizleyeceğim. Arabayı yıkamaya gidiyoruz şu anda. Sonrasına bakacağız. Spora da gideceğim ama bu videoda zaten spor paylaştığım için sporu çekmeyeceğim. Size tamponun halini göstereyim. Tampon şu an böyle. Hazır çıkmışken ben buraları bir temizleyeceğim. Temizledikten sonra da tekrar görüşürüz. Arabayı yıkadık. Şuna bir bakalım.
Çok zor geçti, razıyım orası yakın kalbine. Gözyaşını sildin, mendilin olayım.
Spordan çıktım. Kaan'ı alacağım. Kaan'la tanışmaya hazır olun. Onunla bir yemek yeriz. Sonrasında bir işimiz var. Göreceksiniz zaten. Yani Kaan'ın işleri, bakacağız. Ben de şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi Kaan'ı aldık. Kardeşim.
Onlar arkadan avlarlar.
Kendisi bu kameranın sahibi. Sağ olsun bana verdi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Onun sayesinde biz de YouTube camiasına girmiş bulunuyoruz. Buradan da herkesin karşısında kardeşim sana teşekkür ederim.
Allah razı olsun ama öyle mal mülk sahibi diye bir şey yok. Biz kardeşiz, her şey ortak.
Mülk Allah'ın.
Mülk Allah'ın.
Mülk Allah'ın.
Mülk Allah'ın.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني.
Şimdi ne yapacağız abi?
Abi şimdi Çekmeköy'ümüzün kutsal topraklarında yemek yiyeceğiz. Ardından bir depoya gideceğiz. Depomuzda 40 bin, 30 bin dolarlık bir malzeme var. Onu inceleyeceğiz diyelim. Uyguna kapatmaya çalışacağız. Aracı olacağız. Birkaç tane de MR cihazımız var. Onlarla beraber.
Biz anlamayız ki MR memar. Nereden girdik bu işlere Kaniko ya?
Abi para olan her işte varız.
Eyvallah.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Selam aleyküm. Aleykümselam. Para olsun yeter. Bir şekilde öğreniriz biz o işi.
İyi dedin.
Evet abi. Ama arkadaşlıklar paraya dayanmaz. Gönül işidir.
Eyvallah. Şimdi yemek yemeye geldik.
Aynen.
Bir yemek.
Yemeğimizi yiyelim. Belki o sırada da konuşuruz. Bahsettiğim cihaz moleküler biyolojide ve maden sahalarında kullanılıyor. DNA, RNA'ların moleküllerin işte saflık derecelerini falan belirliyor. Suyun saflık derecesini, sonra maden sahalarındaki örnek veriyorum maden sahaları altın maden aldı ya. Oradan bir şey alıyor. Analiz yaptırması gerekiyor ya. Bu makinede o analizi yapıyorlar.
Bunlar bu makineler mi?
Bir tane de şey var. MR cihazı var. MR dedim işte çene MR'ı çekiliyor böyle.
Ha, bu dişçilerdeki mi?
Dişçilerde. Öyle yani arkadaşlar.
Yine bir ticaret işlerine giriştik. Hadi bakalım sonumuz hayır olsun. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Yemek yerken çekim yap. Etik değil bence. Şimdi geldik alacağımız yere. Burada abi çok bir sürü şey var ama gösteremiyorum. Çünkü icra ürünlerinin geldiği yer olduğu için burası sıkıntı olabilirdi yani. Abi zor durum düşürmemek için. Ama şimdi size baktığımız ürünü gösterelim. Şöyle telefon cihazları var. Telefonlar içinmiş. Ben pek anlamam ama. Bu telefon temizliği için.
Burada da bir kırık çatlak bir şey yok. Burada da kırık çatlak bir şey yok.
Abi her şey var ya. Şurada bateri davulundan ses sistemine, MR cihazına. Bak burada ne <laughs> olduğunu bilmiyorum. Dolaplar molaplar. Aha, arabalı yatak. Çocukken hep arabalı yatak isterdim. Olmadı.
Alındım. Gücendim. Aa evet. Oğlum buradaymış ya. Şimdi bunun fotoğraflarını çekeceğiz. Buralarda bir sıkıntısı yok. Raylarında bir sıkıntısı yok. Mekanikçi olarak bakıyorum ben. Mekanik gözüyle.
Ya röntgen cihazı almaya geldik. Ne alaka? <laughs>
Allah kurtarsın kardeşim.
Şunların ne olduğunu biliyor musun? Fare boku bunlar.
Makine nerede?
Hemen bunun arkasında.
Bu neydi?
Bu göz ölçüm aleti. Bunu da fotoğraflarını çekelim şöyle.
Depoda egzoz bile var. <laughs> Masa fena durmuyor bu arada. Antikampsı.
Amsı sadece ama. Değil.
Değil mi?
Aynen. Bir dakika. Bundan diş ekipmanım.
Ne oldu?
Fare var.
Aa.
Birazdan. Lan oğlum orada senin ne işin var ya?
Kediymiş kedi. Yok abi biz Galatasaraylı ürünler satmıyoruz ya.
Evet abi biz Fenerbahçeliyiz.
<laughs>
Sen hangi takımlısın?
En iyisi.
<laughs> Eyvallah, vallahi en iyisi.
En iyisi. Bak biz sinir stres hastası olduk. Kafamda beyaz çıktı. Kaç yaşında adamım Fenerbahçe yüzünden.
Arkadaş nereden tuttum ben bu takımı? Nereden sevdalısı oldum?
Ferhat abimiz çok canciğer bir abi ya, sağ olsun.
Ferhat abimiz iyi ya. Ferhat abimiz bomba çıktı. Kanını.
Filtre abi.
Tık tık.
İyiymiş ha. Pazartesiye kaldı ya. Tamponu unuttuk.
Çekiyor mu? Tampon unutuldu.
Abi çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Vallahi.
Allah'a emanet.
Vallahi çok yorulduk.
Sanki hayırlı bir sonuç alacağız gibi bu arada. Çünkü hep genel.
Hangisinin? Ha o aynen.
Genel. Keyifli bir abimizdi bu arada.
Çok güzel, çok iyi adam. Bu tampon işi çok üzdü beni ya.
Evet. Ne zaman geldi aklına o tampon?
Çıkarken geldi oğlum. Lan dedim tampon. Saate baktım.
Ama şeyin farklı bir aurası var. Çekiyor insanı değil mi?
Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım.
Çok yoruldum. Eve geldik. Bugün de böyle bir vlog olmuş olsun. Gezdik, tozduk. Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni atıp yorum atarsanız da çok mutlu olurum. Tekrardan teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.